Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün robot işgali modunda girdim arkadaşlar. Robot işgalinde <clears throat> oynayacağız. Buradaki şeyimizi alacağız. Jetonumuzu alacağız. Devam edeceğiz abi. Bu kadar. Bu yani, ama internetimiz çok kötü maalesef. İnternetin kötülüğünden karakter geç ateş ediyor zaten. Yani hiçbir şey yapamıyorum. Baksana adamlar geldi. Ben salak gibi bekliyorum yani. Hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Maalesef. Delirmek üzereyim zaten. Hiçbir şey yapamıyorum. Yani şuna bakar mısınız? Gel boss gel. Gel boss gel. Oo, mükemmel mükemmel. Daha ilk boss'tan gidiyorduk ha. Vallahi gidiyorduk. İlk boss'tan demişim. Zaten şu an bir tane geliyor. Gel sen de. Abi bu internet ne Allah aşkına bak. Seni de alalım şöyle. Oğlum şunların kaleye vurmalarına izin vermeyelim lütfen ama ya. Bir şey söyleyeyim mi? Şu önümüzde açsam mı? Ya da boş ver, açmayalım. Bitiyor. Aa, burada gel. Tamam, güzel. İlk maçımızı bu şekilde almış olduk. Şu an devam ediyoruz. 100 jetonumuzu da aldık. Hemen diğer maça. Diğer maça geçtik. Bakalım bu maçta ne olacak? Bu maçta da inşallah kazanırız. 2 Colt 1 B oynuyoruz. Gelin bakalım. Bossçuklar. Zorluk uzman. Öldü, güzel. Bu da buradan geliyor. Bunu da ben aldım. Güzel. Bir tane de buradan geliyor oraya. Gel kankam. Anam nasıl, nereye ateş ettim lan? Heh. Allah'ım delireceğim. Bu internet nedir böyle Allah aşkına da. Bu internet ne ya? Gel sen de gel. Tamam, bunu da aldık. Bunu da hala yüzüz. Hiçbir şey yemedik, güzel. Bunu da aldık bu şekilde. Hemen devam edelim. Aman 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 aman. Şöyle vurduk vurduk vurduk. Tamam, çok iyi. Ölmeyeyim yeter. Hayır hayır hayır. Oo, oo, tamam tamam tamam, çok iyi. Güzel oynuyoruz. Yedim vallahi bir tane. Allah gideceğim. Oo, ölmedim.
Hayır, kule gidiyor ya. Yapmayın ya. Yapmayın ya. Kankam, onu alman lazım. 5 saniye geliyorum. Dayan lütfen. Oo, çok zor artık. Çok zor. Of, gitti kule. İyi aldılar maçı. Diğer maça geçelim bakalım. Abi ben nereye geldim böyle? Bakalım tek hesaplaşmada ne yapacağız? Bir Stu var yanımda. Bak kankam. Sana çok güzel bir şey açıklayacağım şimdi. Uy! Ya böyle adam mal ederler işte. Öldüm. Öldüm. Ölmedim. Aha, iyi vurdum. Aa, yemedi. Adamı gerçekten mükemmel mal ettim. Gerçekten mal oldu. <laughs> Ya büyük hata. Büyük hata. Boşa gitti. Yapacak bir şey yok. Vursam ölürdü de. Aha. Gel lan. Gel. Sen mi ben mi oğlum? Hayırdır, gel. Gelmiyor arkadaşımız maalesef. Kaçmaya devam ki. Ya. Yapma be. İnternetten gerçekten inanılmaz sıkılmış durumdayım. Hem geç ateş ediyor. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Muhtemelen anlaşılmıyordur. Öldü. Baksana şuna, geç ateş ediyor. Bir ikincisi de zaten oyun kasıyor giderken. Bak bak şuna bakar mısın? Bak şuna bakar mısın? İnternete bakar mısın? Delireceğim. Vallahi delireceğim. Yani delirmemek mümkün değil şu internetle. Oynayın bir Allah aşkına. Bakalım kaç kişi birinci oluyor. Yani bu internette. Yakın geçtim vallahi, gidiyordum ha. Ha, içeride bir yüklü la. Üstüme gelirse işim zor. Ölsene lan. Oto ateş ettim, bu yüzden vuramadım. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Bu üstüme gelecek, kaç abi. Çok kolsuzum şu an. Çok kolsuzluk yapıyorum. Öleceğim. Üstüme gelecek. Spike var. Spike mıydı göremedim. Aynen Spike. Vallahi şu an işim bayağı zor. Öldüm. Kaçıncı olduk? İkinci olduk muhtemelen. Aynen. Yani ikinci olduk. Artı 7, artı 8 aldık. Artı 56'yı da böyle.
Abi yeni sezonda gelecek karakter, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bence çok kötü bir karakter. Ben hiç çöp bir karakter bence. Yeni sezonda gelecek karakter çöp bence. Yani bence. Yani harbi harbi çöp abi. Nice. Ya işte bak internet, işte internetten dolayı ilerleyemiyorum ki öleceğim şimdi zaten. Şuna baksana. Yani bence çöp abi. Kostümü de çöp, kendisi de çöp karakterin. Bence hani böyle bir karakter niye geliyor bilmiyorum. Ama şeyde gelecek kostüm bayağı güzel koltuğun ki. Onu beğendim. Yani ona şimdi haksızlık etmeyelim. Güzel vurdum. Seni alırsam çok iyi olacak kanka. Uy, bayağı iyiydi bu. Bayağı iyiydi. Bu yükü de böyle aldık. Devam. İçeride adam var muhtemelen, kesinlikle var. Yani yoksa ben adamı değiştireyim zaten. 4 kişi kaldık. Ha, burada Frank var bir tane. Hiç kimseyle takım olmayacağım. Çünkü takım olmak istemiyorum hiç kimseyle artık. Yani böyle oyunun içerisinde dönüp de. Çünkü yani satmayan çok az insan var. Genelde hepsi satıyor. Hepsi sattığından dolayı da abi oyun oynayasım gelmiyor. Yani sıkıyor bir zamandan sonra böyle olunca. Gerçekten öyle yani. Gel lan hadi gel. Ha, bak, içeride adam yok mu lan? Bu iyi oldu. Yok herhalde. Anam. Ya işte. Pusmayın be kanka be. Yeter be. Vallahi pusmayın be. Bugünlük video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz, bu arada 17.201 kupa olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.